Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu videomuzda Sony Vaio USB bellek ile format atmayı göstereceğim sizlere. İlk önce asist tuşuna bilgisayar kapalıyken basıyorsunuz. Şurada şu pembe tuşa. Açılan menüde arkadaşlar BIOS'a giriyorsunuz buradan. F2'ye basıyorsunuz. Buradan Security kısmından Secure Boot kısmını disable yapıyorsunuz. Boot kısmına gelip burası UEFI, External Device Boot yazan kısmı Enable yapıyorsunuz. External Device'ı burada F5 ile yukarı alıyorsunuz ve F10 yapıyorsunuz. Enter diyorsunuz. Harici diskimiz takılı şu anda. Buradan şunu çalıştırıyorsunuz. İmajınızı seçiyorsunuz. Kurulum işlemi bu şekilde başlıyor arkadaşlar. Bundan sonrası normal format atma işlemi. Sony Vaio'ya bu şekilde en basit şekilde yani bunları yaparaktan format atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.